Ben 1,5 yıldır göreve geldikten sonra 1,5 yıldır her gün vatandaşlarımız, cami cemaatimiz bizim camimizin yolunun açılmasını talep ediyorlar. Her gün gündeme geliyor bu. Artı biz de kendimiz de geziyoruz, bakıyoruz. Gerçekten camimiz burada mağdur olmuştur. Etrafı kapalı. İnsanlar kendi dediği gibi yerler kapatmışlardır. Cami yolunu kapatmışlardır. Biz bu yolun açılmasını talep ediyoruz. Karşıdan mahallelerimiz buraya gelemiyorlar. Bu camimiz burada cemaat pek gelip de burada camide namaz kılamıyor. Cemaatimiz ekser olarak çevre camiye gidiyorlar. Orası da virüs nedeniyle ve çok yoğunluk nedeniyle insanlar yer bulamıyorlar. Ha biz bunun camimizin açılması, yolunun açılmasını istiyoruz. Bu camiyi de hayata geçirmesini istiyoruz. Bizim talebimiz o caminin. 7-8 senede devam ediyor. İşte cemaat buraya yol kapalı olduğu için, cemaat de buraya fazla gelmediği için insanlar da işte bağış da yapamıyorlar. İnşaatı da bitiremedik.
İşte biz geldiğimiz zaman 73'te vatandaşın biri bağışta bulundu bir dönüm. Babamla beraber burada küçük bir cami yaptık. Fakat 99 depremde çok hasar görünce otomatikmen Recep Altepe dedi çok güzel bir cami yapalım. Ön tarafı kamulaştırdı. Burası da sahipsizlikten dolayı noter huzurunda noter karşılığı bağışta bulunulduğu için Milli Emlak teslim aldı. Ön taraftaki şu gördüğünüz yer ilave edildi ki Milli Emlak'ın yeri belediyeye kaysın diye ve belediyeye kaydırdık. Tapuları birleştirdim, ben birleştirdim. Yaptım, o zaman yönetimdeydim. Ve burası 73'ten beri bu yol kapalı. Bursa Panayır'da çok güzel 4 tane camimiz var. Üçünden mezun var, birinde mezun yok cemaati olmadığı için. Bursa'da tek üçüncü cami, tek kubbeli cami olarak yaptık. Bursa'ya yakışır bir cami yaptık fakat ne cemaati var? Yolu olmadığı için.
Aşağı yukarı 56 senesinde geldik buraya biz. Burada bildiğim gibi bak bir camimiz vardı burada. Bir depremde biraz çatlak falan vardı. Tamir olacaktı. Devlet dedi ki bunları biz yapalım diye. Yani para verelim de düzeltin burayı. Ya fakat bir baz istasyonuna gelince burası bunu millet hücum etti. Yıktılar burayı. Neyse bu cami yaptı ama plansız yaptılar. Şimdi millet yol istiyor. Yol buraya bir ara devlet burayı şey yaptı. Bak şurayı komple yol verdi komple. Bu yol açılması lazım. Bu yol açılması lazım. Ulaşılmıyor. Haklı adam da. Yaşlı adam gelemiyor buraya.